Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle beraber Goat Simulator oynayacağız. Goat deyince aklınıza ne geliyor? Benim aklıma Ronaldo geliyor. Bu Goat keçi olan Goat arkadaşlar. Goat Simulator diye bir oyun var. Hiçbir fikrim yok bu oyunla alakalı. O zaman like'ınızı attıysanız oyunumuza geçelim. Şimdi bir tane keçimiz var. Ve burada da bir sürü keçi var. Oha, ne oldu be? Sopayı gördünüz mü? Uçtu. Bir vurunca uçuyor mu bunlar? Vay be. Şöyle bir şu kutuya uçalım. Allah! Çok da güzel uçamadık. Şimdi böyle tuşlarımız var. Bu tuş neymiş bakalım. Bu ne böyle? Aa, diliyle bir şey yapıyor. Bu ne? O ne oldu be? Aa, bayıldı. Peki bununla ne yapıyoruz? Boynuz vuruyoruz. O zaman bu keçi üzerinde deneyelim. İlk başta sana bir dilimi uzatayım. Aa! Aa, bu ne böyle? Aa, dilimizle getirebiliyoruz biz bunu. Oha! Peki bu neymiş? Bu boynuz zaten. Neyse, bu keçi öldü herhalde. Şu keçi üzerinde de deneyelim. Seni ilk başta bir boynuzlayacağım bakalım. Hop! Oha! Ya bu çok iyiye benziyor. Oo, nasıl zıplıyoruz ama? O burada bir trambolinimiz var. Görevler falan da şey oluyor. Hop. Hop. Hayır ya, dışa geçtik. Şuraya bir zıplayalım. Hoppala. Hoppala. Hoppala, uçuyoruz resmen. Allah. Oh, nerenin üstüne düştük biz böyle? Mesela seni yıkabiliyor muyum ben? Bir tane boynuz atsam oh oh. Vay be. Çok iyi bir oyunmuş aslında. Bayağı beğendim. Şimdi böyle sarı sarı... Aa, dur bir arabanın üstünde de deneyeceğim. Bir tane araba geçebilirmiş oradan. Ah be, buradan geçti. Oh, oh, oh. Oha lan. Sen ne kadar pislik bir şeysin. Gel buraya. Ezdi beni ya, terbiyesize bak. Arabayla falan uğraşmayacağım. Burada bir insan topluluğu var. Merhaba insan topluluğu. Ben de katılabilir miyim? O, bir şey yapmadım ben. Ne oldu hepsine? Oha. Yuh. Ben bir şey yapmadım. Abi nereye kaçıyorsunuz? Gel lan, seni yakalayacağım. Gel gel. Seni götüreceğim başka yerlere. Gel. Oh! Düştük düştük. Gel kadın gel. Sen hiçbir şey yapmadan kendini yere atıyorsun. Seni terbiyesiz seni. Gel bakalım sen. Seni atacağım havuza. Şöyle zıplayamaz mıyız buradan? Ya zıplayamıyoruz ya. Neyse sen kal buradan. Pislik seni. Al. Bari ya, hala kaçıyor. Az önce kendini yere attım bir vuruşumda. Git ya. Seninle uğraşmayacağız. Bir arabaya vurabiliyor muyuz acaba? O. Arabaya değer değmez düştüm. Oo! Oha! Dünyanın öbür ucuna. O ne oldu be bize?
Oha be. Seni atabiliyor muyum? O. Daha ellemedim bile. Ne kadar dandik bir şeymişsin sen. Şu otobüsün üzerinde deneyelim. Dilimizi uzatalım şuna. Dilimizi uzatabiliyor muyuz? Uzatamıyoruz. Vurun bir tane boynuz. Ne oluyor bize? Vursana buraya. Ya bu otobüse bir şey yapamıyoruz herhalde. Neyse, çok da önemli değil. Sarı şeyler var. Onları bayağı merak ettim. Hemen o sarı şeye doğru gideceğim de bu ne kadar komik koşuyor ya. Baksanıza, dili havada uçuyor falan. Bu boynu falan bükülüyor. Koşuşu da bir değişik. Ve sarı bölge. Parti diyor. Merhabalar. Ben de katılabilir miyim? Şimdi burada ne yapacağız? Ya bakın. Kendinizi yere atmaz mısınız siz ya? Atmaz mısınız ne demek? Git lan, yine aynı kadın bak. Allah Allah. O ne? O. Öl lan. O, biz niye yere düşüyoruz ya? Ama ben ellemeden bunlar uçuyor ya. Allah Allah, biz ne kadar güçlüyüz demek ki. Allah. Alın, arabanızı da patlattım. 24 saat burada kalırsınız artık. Kaçma sen de. Bay bay, düz yolda düşüyor ya. Ben değil bu arada, bu kadın. Ben de az önce düz yolda düştüm de. Beni boş verin, bu önemli. Hemen de kalkıyor. Neyse. Oha. İlk başta 500 puan falandık. Şimdi 28.000 puana falan çıkmışız. Yani bu puanlar neyle geliyor? Ya bir kere sana vurup uçalım bakalım. Allah! Hoppala. Şu tünelin içine giriliyor mu acaba ya? Merhabalar beyefendi. Ya kadınmış bu. Evet, yeni seviyesi vardı orada. O yeni seviye herhalde. Başka burada yapacak bir şeyimiz var mı? Başka bir tane daha sarı yere gidelim. Dım, dım. Hoppala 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 hoppala. Burada bir havuz gibi yer var. Acaba buraya az önce çıkamamıştık. Sana bir boynuz atsa. Oha! Biz niye boynuz atınca giriyormuşuz zaten. Aa, nereye düştük? Şu trambolinle sınırsız atlayamıyor muyum acaba ya? Ama tutturması çok zor da daha giremiyoruz bile. Heh, tamam. Şimdi zıpla. Aa! Sinirimi bozdu bu. Hoppala. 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 Daha da fazla. Hayır hayır hayır. Hı hı. Düşmemek için Oh. Aa, ne oldu bize? <laughs> Ne oluyor sana ya? Neyse biz gidelim buradan trambolinle. Hoppala. Azıcık daha zıplayıp gitmemiz gerekiyor. Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Merdivenle. <laughs> Merdivenle çıkalım da nasıl çıkacağım? Aa, çıktık, güzel. Ya düz yolda düşüp düşüp durma. Oo, sen güçsüz müsün, güçlü müsün belli değil ya. Ne oluyor sana? Gel şuna dil at götürelim, bu bize lazım olur. Top top. Gel bakalım top bize. Hadi gidiyoruz. Topla oynayacağız keçimizle beraber.
Bir tane basket potası bulalım. Oo, şu benzin istasyonunu patlatsam mı acaba? Patlıyor mu? Arabayı patlatırsam. Ne oldu be, o ne öyle? Patla! Oo! Michael by Babum diye bir şey dedi. Wow, burası hepsi mi patladı? Vay be. Bir insanla uğraşalım. Al bakalım sana. Oha! Orka tekme mi attık biz ona? Kafa atmadık herhalde. Uçtu da nereye uçtu o? Aa! Oh! Lan düz yolda gidiyorum. Ne çarpıyorsun keçiye? Allah Allah. Sinirimi bozuyorlar ya. İkide bir araba çarpıyor, hem de öyle bir çarpıyor ki. Aa, anne mi dedi bu? Bebek misin sen? Baba baba bak bak. Seni dilimle yakalayamıyor muyum ben ya? Ne maymami? Sen kocaman adam olmuşsun. Otur burada. Seni götüreceğim ben, ceza vereceğim. Adam olmayı öğreneceksin. <laughs> Bakalım aynı yerimize geldik. Çok güzel. Şimdi sen o çatıda kalacaksın. <laughs> Cezamızı verdik ona. Yani tesadüfen oldu. Orada kalacak mısın sen gerçekten? Dağa çıkamıyor muyuz? Ben bir dağa çıkmaya çalışacağım. Bakalım. Dağdan sürüklenelim. Çık bakalım sen buradan. Oha, bu direği yerinden söktük. Oh. Bak, direkt seni en üst yere getirdim. Değerimi bileceksin. Zıpla! Hoppala hoppala. Hadi gidelim. İstediğin gibi kendini yere atabiliyorsun. Şimdi atamıyor musun? Allah! Nasıl yuvarlanıyoruz ama. Allahu Ekber. Ve düzeldik. Tamam. Hiçbir sorun yok. Gerçekten de fazlasıyla eğlenceli. Beklediğimden de fazla eğlenceli çıktı. O zaman kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. 600 aboneye de ulaştık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.